Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ablamla birlikte video çekiyorum. Abla merhaba de. Arkadaşlar ablam bazen böyle olabiliyor, normal. Yeni sezon başlamış. Ben de sizinle birlikte video çekeyim dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey çıkmadı. Zaten Supercell üç ayda bir kere çıkardığı için bir karakteri. Bu normal yani. üç ayda bir kere çıkıyor. Oo, kostüm çok güzel. Hamburger. Gold hamburger çok güzel. Ablamlar bakalım görevlerimiz. El Primo oynarım. Tek hesaplaşma filan falan falan filan. Abla savaş topu oynayalım.
Arda. Tamam. Tamam.
Abla videoda biraz konuş çünkü ee, arkadaşlarımızı eğlendirmemiz lazım abla. Abla.
Ne hadi?
Ha pardon pardon. Bu çok kötü bir noktaya gidiyor. Arkadaşlar ilk videomu yetmiş kişi izlemiş. Ama diğer videolarımı otuz sekiz, kırk. Bunların biraz yükselmesi lazım. Abone olup like atmayı unutmayın. Roblox'a çok az ilgi geldi. O yüzden Roblox e, az çekebilirim. Çok iyi gelirse çekerim. Öl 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 öl. Arkadaşlar benim şeyim gol atmak değil, öldürmek. Ama olsun, gol de atmaya çalışıyorum. Her zamanki gibi. Zaten bu normal arkadaşlar. Bir kişi öldürmüşüm. Ee, yani evet. Abla girer misin? Arkadaşlar ara tatile gireceğiz. Ara tatile kadar üç dört tane video gelir. Ara tatile gireceğiz birkaç gün sonra. Yani bir hafta sonra diyeyim. Hep bir hafta sonra. Ee, karne mi alacağız abla? Ha, ara tatil. Ben karne alacağız sandım.
Aa, topu top bende. E gel gel. Direkt. Arkadaşlar hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz seksen altı bin altı yüz seksen yedi milyar katrilyon trilyon zibilyon. Eh. Arkadaşlar topu ben aldım. Abla ben aldım. Pas. Al al topu al. Top.
Ne bir daha yeni öldüm canlandım ben.
Yok, başka birisine söylüyor. Arkadaşlar en sevdiğiniz dersi yazın yorumlara. Wow! Delirmeye gerek yok. Zaten gol yedik. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Ben topu verdim ama top gitmedi. Arkadaşlar siz de gördünüz. Ama top gitmedi. Dedi top.
Ben savaş topunu sevmiyorum ya. Oynamayacağım.
Ama benim görevim var.
O görevini en son tek başına yaparsın.
Neyse. O zaman mıtka.
Aa, lan benim de görevim varmış ha.
Oynak mı?
Elmas kapmaca oynayalım.
Elmus kapmucu.
Ama kabul etmiyor. Boş ver, savaş topuna devam edelim.
Savaş topu. Gidek gidek gel gidek. Dun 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 dun.
Görevim var kardeş, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar Korece konuşayım mı? Hurra! Kale kore. Kore.
Konuşun. Hayran kaldım.
Zaten benim Korece konuşmam çok ünlüdür. Squid Game'i izledim. He?
Tabii öyle.
Gider misin? Ben alacağım. Au. Neyse. Arkadaşlar uğlamak, uğlamayın. Uğlamak kötü bir şey.
Ben niye ekran?
Ben
Pas attım.
ben bazen yaparım ya. Aradan kaçıveririm. Ama siz yapmayın.
Pas Nasıl
Hayır. Hayır. Öldü.
Hayda. Omar.
Çomar. Allahümme salli ala suya dine.
Gel. Onunla gideyim gol atayım dur. Ablamı sürüyorum.
Pas pas pas. Abla pas abla.
Ablam çek var.
Abla pas ver.
İyi nereye pas vereyim? Kaledeyim. Aa.
Aferin ya. Ablam arkadaşlar çok güzel oynar.
Gör.
Öyle öyle böyle değil, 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 öyle böyle gol atar. Oy, Osman beş yüz altmış sekiz çok güzel oldu mu? Çok güzel vurdu. Yok. Ne denir ona? Neyse. Önceki sezonun yetmişe kadar bitirdim arkadaşlar. Bakın. Ve hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir an bir sessizlik oldu. yedi dakikada iki maç yapmışız ya. Bir maç üç dakika olsa üç yediden altı çıkar. Yok. iki dakika olsa e, dört yediden dört çıkar üç.
Arda gol attı.
Aa, dört kağıdı.
<laughs>
O, o ka kağıdını boş bırakmış.
Ali, Ali koç, Ali. Arda yine gol attı.
Abla. Ee, abla. Lütfen. Hadi.
Böyle.
Arkadaşlar ismim Tupa Tuparu.
Dakika.
Abo!
Evet.
Hadi. Arkadaşlar abone olup like atıp yorum yazıp e, bu kadar yorum, yorum yazmayı unutmayın.
Top hala orada duruyor. Korktuk.
Helal be.
Oo, koçum filan falan filan filan falan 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 filan filan falan. Bu video çok sessiz olacak. Ne konuşayım? Arkadaşlar bir de
Ceza tek. İşte öyle bir şey burada.
Ciza Pesca gibi bir şey bir şey bir şey gibi gibi. Yüz yıldız puanımı da alayım. Almaya gerek yok herhalde. Ben ne yapacaktım ya? Ne yapacağım? Ha evet. Savaş topunu değiştirebiliriz. Nakavut. Huzur. Huzar. Huzar hazır. Huzar hazır.
Makas mı yapıyorsun?
Evet çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Abi çabuk ol.
Bir.
Süre. Süre dediğim çok önemli bir şey değil.
Ay hiç sevmiyorum ya.
Colette.
Çok zor. Ne ya?
Colette adamları öldüren çok başarılı ve yiğit bir adamdır.
Hadi bir orada.
Evet.
Öldüm.
Var ya ben Colette çıkarmıştım bir keresinde. Ama tabletimde o. Bu telefon. Hak.
Öleceğim şimdi öleceğim. Ben ne yapmaya çalışıyorum?
Ben ölme yiğidiyim. Ölme Batur.
Tamam.
Tamam.
Lan ölüyorum. Sen ölür müsün? Ha?
Evet.
Ben de. Yok ben ölü değilim. Niye ben de?
Ama eğer ölürsen maç biter.
Öldürecek bu beni ama.
Vur vur üzerine git.
Ya niye gideyim? Çok şey bu. Güçlü bu.
Tamam. Penny'nin annesi.
Senin gücün kaldı. Tamam hadi gel koçum. Uzaktan vurmakla olmuyor böyle ya. Gelsene oraya.
Oy! Vur.
Hadi ya. Salak nereye gitti?
Oy abla. Abla.
Hı. Aha öldüm.
Dynamike'ı da öldür be koçum. Öldür, kaçma.
Ya ne yapayım? Vuruyorlar al işte.
Oğlum ya, iyiydi.
Yani.
Neyse. Ben burada videoyu kapatam. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görünürüzü bekliyorum.
Evet. Ablam alışmış artık dinlemeye. Ee, bu kadar. Görüşürüz.